Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küplerime verdiğim paraya değer mi yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Moy Long yanımızda ama arkadaşlar çok kötü bir durumda. Parçaları, magnetler çok güçlü geldiği için tam takılmıyor. Magnetler aşırı güçlü geldi bakın. Çok ses geliyor. Belki sesim duyulmuyordur. Mavilerde ve beyazlarda birkaç magnet var. Çünkü ben yanlış magnetledim. O yüzden ağır geldi magnetler. Bu yüzden yani Moy Long aslında eski videolarımı izleyenler bilir. Bu küp 30 TL gayet uygun bir fiyat performans küpü arkadaşlar. Ama şu küple mesela karşılaştırılamaz. Yani o kadar da. Mıknatıslıyken karşılaştırılabilir şu iki küp. Ama bunun mıknatıslı hali berbat. Alıyorsunuz. Bunun mıknatıslı halleri var arkadaşlar. Nova modelleri, böyle değişik modelleri mıknatıslı. Onlardan alın veya kendiniz mıknatıslayın yani. İlla mıknatıslı bir küp olsun. Tabii benim gibi yanlış mıknatıslamayın. Bayağı şey oldu, mıknatısların eskiyip gitmesini bekliyorum. Bakın corner cut desen çok güzel bir küp. Bakın. Çok böyle rahat güzel bir şekil alıyor corner cut'ı. Reverse'de de bayağı güzel alıyor. Artık almıyor arkadaşlar. Magnet de çok aşırı ağır arkadaşlar yani. Mavi kısmı hareket ettiremiyorum, o yüzden diğer kısımlarda reverse'ini göstereceğim bir. Bakın. Şuradan alıyor reverse rahat rahat. Bakın şuradan alıyor arkadaşlar, tam şuradan. Ama mıknatıslı yerde almıyor, hiç almıyor abi. Tam şu uçtan anca almıyor. Tamam arkadaşlar, buna vereceğiniz 30 liraya kesinlikle değer ya. Chivo W alanlar yani. Saçma. Bunu aldıktan sonra onu alın yani. Bununla bir kendinizi alıştırın, sonra Chivo W alırsınız eğlencesine. Yani şu küpe geçtik. Şu küp 5 lira. Şu küp 5 lira, zamanında 5 liraydı. Şu anda <laughs> 10 lira arkadaşlar. Güzel bir küpümüz. Yani 5 liraya güzel bir küp. Şu 10-15 lira falan satıyorlar. Bunu bazıları kazık 15 liraya satıyorlar. Çok daha kötü bir küp ya bu. Aynı küp değiller arkadaşlar. Görünüşleri benziyor ama şu biraz eskimiş arkadaşlar. Böyle bunu aldığım yerde boyaları falan çıkık aldım yani. İkinci el gibiydi. Ama değil arkadaşlar. Burada beklemesinden oluyor. Vidaları şey olmuştu hep. Paslanmıştı. Arkadaşlar şuna 10 liraya değmez. Ama şuna 5 liraya gayet değer bir küp.
Yani güzel bir küp, 10 liraya değecek bir küp yani, değeceğini düşünüyorum. Yani ilk başlayanlar için yani küpü daha yapmayı bilmiyorsunuz ya arkadaşlar. Yapmayı öğreneceksiniz. İlk bunu alın, sonra böyle Moyu Meilong G-Warrior Double alın. Şimdi Yushin Piramid'e geçtik. Bakın. Yushin Piramid'i yani öneriyorum. Ama yani bununla başlangıçtakiler bunu kullansın. Başlangıçta olmayanlar bunu kullanmasınlar kesinlikle. Böyle başlangıcı bitirmiş daha iyi küp isteyenler. Bunu almasınlar. Gidin X-Men Man Piramid alın ya. Magnetik piramit. Bakın bu da güzel. Ama arkadaşlar artık çok patlaması var. Eskiden daha güzeldi. Hızlı hızlı ama arkadaşlar çok takılması var ya. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Yarışmalarda kullanacak gibi bir küp değil ama yine de güzel bir küp. Benim ilk piramitim babam almıştı. Şimdi şuraya koyalım onu da. Şimdi şeye geçelim. Gun'ın incelemesini yapacağım. Yakın. Yani bu videodan sonra atarım ben Gun'ın incelemesini. Aynı anda atacağım ben. Şimdi birazdan da onunkisini çekerim. Ben bildiğiniz gibi yani her iki günde bir günde, belki bir günde iki tane video, bazen 5 günde 6 günde bir video falan filan atıyorum. Yani ben arkadaşlar çok uzun süre videosuz bırakmıyorum kanalı. Bakın. Gayet güzel bir küp bakın. Ben bunun ayarlarını yaptım, gevşetmesini. Aa, bugün 3. videom oluyor. Bir tane daha yapmıştım. Bunu sıvı yağ ile yağlamıştım. Arkadaşlar gevşetmesini efsane yaptım. Çok değişik bir gevşetme. Gibi bozdum sandım arkadaşlar. Kipi kırdım gitti artık, 150 lira boşa gitti sandım. Yushin Piramit de bu arada 120 liraya alınıyor Türkiye'de yani. Değer ya. Değer ya. Türkiye'de çoğu piramit 50 lira falan. Yani daha kötü kübrik piramit iğrenç. Rubik'sin, Mubik'sin onlar iğrenç oluyor. Çok hızlı bir küp. Yani o kadar aşırı da hızlı değil ya. Moyu Meilong'dan hızlı ama abi arkadaşlar çok az takılmaları var yani. DTS 3 alırsam karşılaştırmasını da yaparız. Şimdi şöyle bahsedeceğim arkadaşlar. Bu değişik tasarımlı bir küp ya. Kesinlikle ama kesinlikle aldığı parayı hak ediyor. Kutusu olsun, güzelliği olsun. Bakın Moyu Meilong'un kutusu bu küp kadar bir şeydi. Bu küp Gun kadar bir şeydi kutusu arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu içinden ya. İlk kutu açılımım Gun'da oldu hatta arkadaşlar. Bunlar da kutu açılımı yapmadım Piramid'de falan. Çünkü o zamanlar yani çok küp videoları çekmiyordum. Çünkü çok profesyonel değildim. Bunu ilk kutusunu açtığımda bilmiyordum çözmeyi. Şunu aldığımda çözmeyi biliyordum ama o gün video çekebileceğim bir yerde değildim. Ben de heyecanıma yenik düştüm ve kutusunu açtım, gitti artık.
Arkadaşlar kesinlikle elimdeki küpleri değer. Şuna imkansız abi. Şuna değmez. Şu küpe değmez. Yani değer. İlk aldığınızda şu küpe de değer ama yani eski. Yani benim gibi gidip şey yapmayın. Konteyner küp yapıp sonra da kırıldığı için yeniden bir küp yapmayın. Ben bu küpü ilk aldığımda efsane dönüyordu. Yani şundan bile daha iyi dönüyordu. Ama şu anda içinde kalıp kalıp böyle Japon yapıştırıcısı var. Çünkü konteyner küp yaparken damlamış her tarafına. O yüzden arkadaşlar birazcık yavaş bir küp. Şimdi kanalın incelemesini çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz. Görüşürüz. Bay bay.